Gufraneke ya Rabbim.
Herkesin aklındaki tek soru: ölünce bizi neden kefenliyorlar? Malumunuz her imam bir gasseldir. Her gassel bir imam değildir. Her imamın, her Müslümanın aklındaki o soru: neden kefenleniyoruz? Bunu bir tırtıl örneğiyle açıklamaya çalışalım. Tırtılın etrafında onu saran ve sıkan onun kozasıdır. Tırtıl ne zaman ki kozadan çıkar, daha güzel, daha latif bir hayata adım atar. İnsanın kozası onun kefenidir. İnsan ne zaman ki o kefenden çıkar, daha güzel, daha rahat, sonsuz bir hayata adım atmış olur. Biz Müslümanlar için ölüm adem değil, hiçlik değil, ayrılık hiç değil. Bilakis başta Allah ve Resulü olmak üzere bütün dostlarımıza kavuşmak için bir bilettir. Rabbim cümlemizi ölümün mahiyetini anlayıp hayatını öyle yaşayan kullarından eylesin. Amin.